Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Sizlerden ben Alper.
Ben Aslı. Bugün az önce arkadaşım Alper kazandı.
Tamam sus, Hunger Games oynuyoruz. Aslı neredesin?
Bak neler oldum, neler oldum.
Sen neredesin?
Ben seni görüyorum ama
Arkadaşlar 35 LBS Game'de oynuyoruz ha?
göremiyor musun? Ben iki tane elmaslı kılıcı yanındayım.
Sen ortaya gel, ortada dur. Tamam gördüm bak yanındasın. Gel beni takip et şimdi.
Ortaya mı dalacağız?
Beni takip et. Bak sen buradasın.
Sen değil.
O VIP oldu. Öbürkü maçta ben VIP olmuşum. Gerçekten çok iyiydi. Çok iyi bir maç çıkarmıştık.
Arkadaşımız kazandı. Ay inanmıyorum Alper.
Güzeldi.
Senin ağzını
Bak gel gel başlıyor. Gel gel. Ah gel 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 gel. Beni takip et gel. Tamam çok iyi. Bana vurma yeter sen. Tamam mı?
<laughs>
Chest. Hayır oraya girme. Oraya girme. Sakın girme. Gir.
Uzak.
Aha girdi. Tuzağa girdi bak tuzağa. Tamam o ölsün orada. Bırak bırak bırak. Girme oraya sakın. Gel.
Ölüyor.
Orada tuzakta sıkıştı gerizekalı.
<laughs> Aynen. Mal.
Orada 2 saat sonra şimdi lava düşecek.
Aynen. Biz de lay lay lum edeceğiz.
Bir insan gitti ya. Tamam.
Yazık.
İnşallah o şey olmamıştır ya.
Allah rahmet eylesin.
Yine.
Allah rahmet eylesin de.
Şunlardan alalım da.
Ay.
Mushroom. Mushroom. Bakın arkadaşlar yanarak öldü diyor. Game difficulty. Gel gel adama dalabilir misin?
Dalarım.
Şöyle koydum. Mushroom.
İkimiz.
Aha, aha.
Gelin gelin.
Burada iki tane kız var.
Aa bak. Boklu kızları öldüreyim. Ağzınıza sıçacağım şimdi.
Arkadaşlar senin ağzını sıçarım. Aa. Gel kızım bana vurma. Bana vurma dedim. Sen mi vuruyorsun bana?
Hayır. Ben bunu öldüremiyorum.
Sen vuruyorsun.
Bu kaçıyor.
Aha, vur, öldür onu. Öldür Lilia'yı, Milia'yı. Dinleme öldür. Kızım bir vurma bunu. Şunu öldür. Şunu... Ölmüyor bu. Kızım bana vurma diyorum. Şunu öldür.
Sana vurmuyorum.
Aha öldü dur.
Ben almıyorum.
Tamam gel bana versene. Yemek de yok. Bana geçirdi.
Ver.
At. Pantolon at.
Ayaklı. Ne yapalım?
Ayaklık attın mı?
Evet. Bizi ta nerelere getirdi.
Kızım.
Nasıl çıkacağız Alper?
Buralarda chest var ben biliyorum. Aa, gel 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 gel. Burada çok chest var. Gel.
Evet.
Ya şu leather bot bu ne?
Sarmaşıklardan sıçacağım. Ay çıkardım.
Seçmeyelim sen. <laughs> Gel. Buralarda chest vardı da nerede? Şöyle çık.
Yoksa var ya.
Yukarı. Aha. Aha. Gel.
Ne oldu?
Gir oradan. Kızım gir. Merdivenden çıksana.
Çıkmıyor.
Çık bak.
Neredesin?
Yukarı çıkıyorum ben. Yukarıda chest var. Evet, düştüm. Mantıklıydı, düşmem. Dur chest'i ben alayım. Bende hiçbir şey yok aslında. Ben alacağım.
Al.
Hop ne iş? O kılıç buldum. Chest yenilendi, bir daha bak. What? Ne iş? Al bunları. Şunu al. Al onları sana işini.
Var bende var.
Var var. Hayır var, işine yarayacak. Bir şeyler. Sende deri var.
Gitmişim sana kendi eşyalarımı vermişim. Bak bunları vermişim sana.
Bot var bak. Kızım iron bot olsun. Ha, giy. Şöyle kılıcını da alayım. Şunları yiyelim.
Hayır ben gidelim. En oldu.
Da şöyle yiyelim.
Ben kendimi suya atacağım. Gel suya atalım beraber.
Gel atla. Dur. Evet atlayamadım.
Bak ben atladım.
Abi ölüyordum. Biliyor musun?
Sen beni görürsün zaten. Nerede?
Çok kötü bir yerden düştüm. Bilmiyorsun.
Keşke bak şuradan düşseydim.
Gel bak öbür kuleye de çıkacağız. Arkamda kule var ya, oraya çıkacağız şimdi.
Nerede? Emin.
Bu sefer kötü gittim yani.
Bu sefer ben alayım.
Hayır kızım, ben açım ya. Yemek istiyorum. Kılıcım yok benim.
Vereyim mi sana varsa?
Senin var. Senin kılıcın var en azından yani.
Yok.
Var ya, balta kılıç demek işte.
Baltam var.
Şöyle. İnceleyelim buraları. Üstte vardır büyük ihtimalle.
Ben çit buldum.
Tamam, al onu. Bana ver bir şey varsa. Nasıl çıkıyor? Nasıl çıkacağım ya?
Hani sandığı geçen bir şey oldu. Uçtu ya. Hiç sanmayın arkadaşlar. Özgür yani popo uçtu.
Oo dedem.
Uuu, sana yemek. Bunları sana ayırıyorum.
Ben bir sürü yemek buldum.
Hiç elmas buldun mu? Sana verdim.
Sende çubuk var mı?
Bakayım.
Hiç, hangi chest'tesin sen?
Bu.
Dur. Orada çubuk var mı?
Yok. Ha, elmas mı yapacağım değil mi?
Demir yapacaktım ikimize de. Demir kılıç. Böyle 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 böyle. Bakalım başka nereye? Şuraya çıktık. Gel şuraya bir de çıkabilirsek çıkacağız.
Dur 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 dur. Burada bir yer var.
Gel gel, sen boş ver. Ben burayı biliyorum. Bu ne lan? Sakın buradan gitme. Sakın.
Tuzak mı?
Evet, aşağı düşürüyor seni. O nasıl bir bak? Gel gel. Bug'ın kralını yapmışlar. Tebrik ediyorum. Gitme oraya, gitme. Ölürsün orada ha. Bak herif iniyor gerizekalı. Onu keselim mi bak?
Aynen.
Gerizekalı. Aha indi. İndi, gel.
Şimdi
Gel gel gel. Tükürelim onun ağzına, gel.
gelsene.
Korkak köpek. Şaka yaptım tabii.
Yaman'a benziyor.
Hadi. Git. Git. Çık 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 çık. Nereye çıkıyorsun daha sen? Çık çık. Çık bakalım. Geber bakalım. Kılıç arıyor herhalde. Aha pardon. Pardon. Öldür onu, öldür. Ağzına senin ağzına senin. Oy! Tamam, başlıyor başlıyor. Boş ver. Aha başladı. Başladı. Senin ağzına sıçayım. Senin ağzına sıçayım. Kaç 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 kaç.
Beni yaktı, öldürdü beni.
İç iç içsiniz içsiniz. Alayınız içsiniz.
Su olsa da kazanırdı.
Ulan itmişsin sen, lava düştün.
Böyle. Geber. Geber. Geber bakalım. Yes, kazandım arkadaşlar, kazandım. Görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın.
Elmas.
Bay bay. Oh, yine kazandım. Tahta kılıçla.
Havai fişek patladı mı?
Bay bay. Bu niye bana? Nasıl vuruyorsun sen bana? Bu nasıl vurabiliyor? Bu neydi?
Konu
Bana vurabiliyorlar. Vur lan.
dedim ya.
Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.